Merhaba arkadaşlar, yazım kurallarına devam ediyoruz. İkinci videomuzda karşınızdayız. Evet, bu videomuzda arkadaşlar yine çok önemli noktalara, çok önemli uyarılara temas ettik. Bakalım arkadaşlar neler var. Hadi bakalım, kısaltmalarla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, gelenekleşmiş olan, evet, Türkiye Cumhuriyeti TC ve Türkçe T kısaltmaların dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Türk Dil Kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi, bunların arkadaşlar kısaltmalarında nokta yok. Yani sadece büyük harfli kısaltmalarda arkadaşlar nerede var? Bir Türkiye Cumhuriyeti'nin, bir de Türkçenin kısaltmasında arkadaşlar nokta kullanılıyor. Onun dışında hiçbir büyük harfli kısaltmada nokta kullanılmaz. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır arkadaşlar. Evet, bakın gör arkadaşlar, santimetreyi kilogramdan, milimetreden, kuruşun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen ek neye göre geliyor? Uzun, yani kelimenin okunuşuna göre geliyor arkadaşlar. Diğer maddemiz, büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Bakın B, D, T, Y. Genel arkadaşlar hepsine biz ne yapıyoruz? E getiriyoruz. T, D, K'den, T, H, Y, D, T, R, T'den, T, L'nin ya da arkadaşlar geçen sınavda çıkmıştı. K, Y, K'nin, değil mi? Doğrusu bu şekilde oluyor. Ancak kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Evet, bakın Aselsan'da, BOTAŞ'ın, NATO'dan, UNESCO'ya, gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen ek neye göre geliyor? Tabii ki kısaltmanın okunuşuna göre geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken nedir arkadaşlar? Tabii ki yani büyük harfli kısaltmalarda kısa okunuşa göre ek geliyor. Ancak küçük harfli kısaltmalarda arkadaşlar uzun okunuşuna, yani kelimenin okunuşuna göre ek geliyor. Bir de büyük harfli kısaltmalarda sadece Türkçe ve Türkiye Cumhuriyeti'nde nokta var. Evet, hemen arkadaşlar ikinci maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var. Evet, uyarım var arkadaşlar. Bir uyarı var. Hatta iki tane uyarımız var. Çok önemli uyarılar. Numara sözünün kısaltması da kelime gibi okunduğundan getirilecek olan ek okunuşa göre getirilecektir. Bakın nolu, nosuz bir kelime gibi okunuyor. Tamam mı? Yani bu küçük harfi kısaltmadır. Kelimenin okunuşuna göre ek getireyim derseniz yanlış yaparsınız. Türk Dil Kurumu'nun bu konuda aldığı karar bu arkadaşlar.
Diğer uyarımız, ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları noktasız kullanılır. Evet, gördüğünüz gibi metre, milimetre, santimetre, kilometre, gram, evet, kilogram, litre ve diğerleri arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında küçük harfli kısaltmalarda nokta var. Örneğin işte az önceki örneklerde gördüğümüz gibi neler vardı az önceki örneklerimizde? Mesela kuruş demiştik değil mi? Örneğin kuruş dediğimiz zaman arkadaşlar nokta getiriyoruz. Ya da işte profesör doktor dediğimiz zaman arkadaşlar nokta getiriyoruz. Yani ancak bakın küçük harfli kısaltmalarda nokta var. Ancak ölçü birimlerinde arkadaşlar nokta yok. Diğer maddemiz, sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işaretli kısaltmalara getirilen ekler kesmeyle ayrılmaz. Evet, yanlış duymadınız. Çok önemli bakın. Kesmeyle ayrılmıyor. Bu tür kısaltmalarda ek noktadan ve üst işaretinden sonra kelimenin ve üst işaretin okunuşuna uygun olarak yazılır. Bakalım, bakın ve benzerleri, bakın kesme işareti yok. Almancadan bakın kesme işareti yok. İngilizceyi yok. Burada arkadaşlar santimetre küpe dediğimiz gibi dediğimiz için bakın yine kesme işareti yok ve eki üse göre getiriyoruz. Santimetre küpe. Şurası arkadaşlar metre kareye. Bakın yine aynı şekilde üslerde de kesme işareti yok ve gelen ek neye göre geliyor? Üse göre geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Sakın bunu yanlış yapmayın arkadaşlar. Evet, geçelim arkadaşlar sıradaki başlığımız düzeltme işareti. Hadi bakalım yanlışlarımızı düzelte düzelte, çukurlarımızı doldura doldura sınava doğru gidiyoruz. Evet, yazılışları bir, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için okunuşları uzun olan ünlülerin üzerine yine Arapça, Farsçadan dilimize giren bir takım kelimelerle özel adlarda bulunan ince, G ve K ünsüzlerinden sonra gelen A ve U ünlüleri üzerine düzeltme işareti konur. Bakalım arkadaşlar, bakın Adem yokluk demek, Adem insan demek. Bakın yani ikisi birbirinden farklı. Farklı olduğu için ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada uzun okunanın üzerine düzeltme işareti getiriyoruz. Adet sayı, adet gelenek, alışkanlık anlamını kazandığı zaman da nedir arkadaşlar? Tabii ki düzeltme işareti geliyor. Bu ara bunlar arkadaşlar sesteş değil. Bunu da burada hatırlatalım. Dergah, karargah, tezgah, yadigar, nigar, dükkan, kahta, hikaye, kafir, kağıt, Hakkari, Kazım. Evet, bakın Hakkari'nin söylenişi, telaffuzu ne kadar güzel değil mi?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane uyarımız var. Nispet ekinin belirtme durumu ve iyelik ekiyle karışmasını önlemek için kullanılır. Evet, düzeltme işareti burada da kullanılır. Nasıl? Örneğin arkadaşlar Türk askeri dediğiniz zaman burada arkadaşlar kesme işareti yok. Ama askeri okul dediğimiz zaman arkadaşlar ne var? Var. Düzeltme işareti var. Burada da arkadaşlar İslam mesela dini bilgiler burada da yine var. Dikkat ettiğiniz gibi bu uyarımız da çok önemli. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani nispet ekiyle belirtme durum ve iyelik ekini karıştırmamak lazım. Bakın Atatürk'ün resmi dediğimiz zaman buradaki iyelik ekidir. Ama resmi kuruluşlar dediğimiz zaman buradaki nispet ekidir arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Evet. Şurada arkadaşlar ne var? Yeni başlığımız hece yapısı ve satır sonunda kelimelerin bölünmesi. Evet, bu da yine öğrencilerin sık sık yanlış yaptığı bir konu arkadaşlar. Hadi bakalım görelim, bunu da öğrenelim ve sınava emin adımlarla yürümeye devam edelim arkadaşlar. İlk heceden sonraki heceler ünsüzle başlar. Bitişik yazılan kelimelerde de bu kurala uyulur. Bakın arkadaşlar, birleşik kelime. Evet. Ba, şö, retmen. Bakın ünsüzle başlamış. Yine arkadaşlar il, ko, kul. İlk hece ünlüyle başlamış ama ondan sonrakiler nasıl başlamış arkadaşlar? Genelde arkadaşlar neyle başlıyor? Ünsüzle. Kara, Osmanoğlu. Evet. Diğer maddemiz ayırmada satır sonunda ve satır başında tek harf bırakılmaz. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Evet. Bakın. Evet. Mesela uçurtma <clears throat> yazdık arkadaşlar. Uçurtma şeklinde burada tek ses bırakılmaz. Uçurtma değil, uçurtma şeklinde yazılması gerekiyor. Ya da arkadaşlar diğer tarafta da tek ses bırakılmaz. Örneğin geldik böyle kelimemizi arkadaşlar yazdık. Müdafa, şuraya A yazdık arkadaşlar. Evet, satır başına da tek ses bırakılmaz. Bu da yanlış olur. Tabii ki nasıl yazılması gerekiyor? Arkadaşlar bu şekilde yazılması gerekir. Bu da yanlış olur. Peki diğer kuralımız kesme işareti satır sonuna geldiğinde yalnız kesme işareti kullanılır. Ayrıca çizgi kullanılmaz. Arkadaşlar bu özel isimlerde özellikle sık sık karşımıza çıkabilir. Evet, satır sonunda hem kesme işaretinin hem kısa çizginin kullanım alanı doğduğu zaman biz ne yapıyoruz? Sadece kesme işaretini kullanıyoruz. Evet, kalkıp siz kısa çizgi sadece kullanırsanız yanlış olur. Çünkü arkadaşlar bu bir özel isimdir. Onun orada kestiğini yani o mesajı vermeniz gerekiyor. Yani o şekilde yapmasanız arkadaşlar bitişik yazılıyormuş gibi bir anlam çıkar. Bu da tabii ki yazım hatasına neden olur.
Peki gelelim arkadaşlar bağlaç olan ki'nin yazımına. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar Türkçe'de 3 tane ki var. Bağlaç olan ki var, sıfat yapan ki var, bir de tabii ilgi zamiri olan ki var. Önce biz neyden başlıyoruz? Tabii ki bağlaç olan ki'den başlıyoruz. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Evet arkadaşlar, yanlış duymadık. Çıkarıldığında anlam bozulması olmaz. Biliyorsunuz ki bağlaçların genel bir özelliğidir bu. Ler ekini almaz. Evet, nasıl? Mesela bilmem kiler diyemezsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilmem ki, demek ki, kaldı ki hepsi ayrı. Bunlar bağlaç. Bu arada yani arkadaşlar ki bağlacı yani genellikle tabii ki eylemlerden sonra geliyor. Yani eylemden sonra gelmişse zaten ki o ayrı yazılır. Bunu burada söyleyelim. Pratik bir yöntem bu da. Geçmiş zaman olur ki hayali cihana da cihan değer. Evet, burada da arkadaşlar bak bağlaçtır. Çıkaralım. Geçmiş zaman olur hayali cihan değer. Bakın anlam bozulması olmadı arkadaşlar. Olur kiler de diyemezsiniz. Bakın ler ekini almıyor. O zaman bu nedir? Bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir arkadaşlar. Peki birkaç örnekte ki bağlacı kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki. Evet arkadaşlar bunlar da evet, çünkü de arkadaşlar var tabii ki gördüğünüz gibi zamanla küçük ünlü uyumuna da uymuş. Aslında bu çünküdür ama çünkü dersek küçük ünlü uyumuna uymaz. Ama bu şekilde uyuyor ancak. Evet, bunlar da arkadaşlar nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Lütfen unutmayın. Peki diğer ikilere bakalım arkadaşlar. Evet, uyarı şeklinde ilgi zamiri olan ki arkadaşlar bitişik yazılır. Evet, çünkü bir ektir. Belirtili isim tamlamasında tamlanan yerine kullanılır. İn, im eki ile birlikte kullanılır. Ler ekini alır. Benim kalemim seninkine göre iyi yazıyor. Evet, bitişik mi? Bitişik arkadaşlar. Seninki derken senin kalemin arkadaşlar. Burada senin kalemine göre neyin yerini tutmuş arkadaşlar? Tamlanan yerini tutmuş tabii ki. <coughs> Peki şurada arkadaşlar in, im. Bakın burada in eki var. İnle birlikte kullanılmış. Seninkiler diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman bu nedir? İlgi zamiridir. Bitişik yazıdır. Çıkarıldığında da anlam bozulur arkadaşlar. Bakın benim kalemim senin göre iyi yazıyor. Bakın bozuldu. Diğer ikiye gelelim o zaman arkadaşlar. Bunu da öğrendik. Sıfat yapan ya da sıfat türeten ki diyoruz. Bu da arkadaşlar ek halinde olduğu için bitişik yazılır. Çıkarsan anlam bozulur tabii ki. Da, ta, te gibi arkadaşlar de bulunma ekinden sonra ya da zaman bildiren sözcüklerden sonra kullanılır. Ler ekini alabilir.
Evdeki bulgur bitti. Bakın bitişik yazılmış. Da bulunma, D bulunma hali ekinden sonra gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar çıkarsan anlam bozulur. Evde bulgur bitti. Anlam bozuluyor. Ler ekini arkadaşlar alabilir. Evdekiler diyebiliriz. Dünkü, bakın zaman sözcüğünden sonra gelmiş. Dünkü toplantı. Hangi toplantı? Dünkü. Hangi bulgur? Evdeki. Bakın zaten hangi sorusundan bunun bir sıfat olduğunu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu ki nedir? Bir yapım ekidir. Lütfen dikkat edin. Ve aynı zamanda bununla ilgili bir istisna daha söyleyelim. Arkadaşlar normalde çekim ekleri yapım eklerinden sonra gelir. Ama burada arkadaşlar çekim eki yapım ekinden önce gelmiş. Bunu da burada söyleyelim. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bağlaç olan D, da'nın yazımı. Evet arkadaşlar, bütün bağlaçlar gibi bağlaçlar arkadaşlar burada olduğu gibi. Evet, bu yani diğer iki bağlacı olduğu gibi bu da ayrı yazılır. Çıkarıldığında anlam bozulmaz. Dahi bile anlamlarına gelir. Düğüne Sevda da geldi, Sinem de geldi. Bakın ayrı yazılmış. Çıkaralım. Düğüne Sevda geldi, Sinem geldi. Bakın anlam bozulmadı. Düğüne Sevda dahi, Sinem bile geldi. Bakın yerine dahi bile de geliyor. O zaman bu nedir? Bu bağlaçtır ve nasıl yazılması gerekir? Tabii ki ayrı yazılması gerekir. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Ne diyoruz? Bulunma hali eki olan D var. Tabii bunları karıştırmamak lazım. Bitişik yazılır bu. Çıkarıldığında anlam bozulur. Da, D, Ta, T şekilleri var. Yani arkadaşlar ün ve ünsüz uyumuna uyuyor. Bakalım örneklerimize. Bu akşam dükkanda kalacağım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bitişik yazılmış. Hadi çıkaralım. Bu akşam dükkan kalacağım. Bakın anlam bozuldu. Kitabını sınıfta unutmuş. Kitabını sınıf unutmuş. Bakın çıkardığımız zaman anlam bozuluyor. Bu arada ünsüz benzeşmesine uymuş değil mi? O zaman bu nedir? Bu bulunma hali eki olan arkadaşlar D, Da'dır. Bu bitişik yazılır. Evet arkadaşlar. Gelelim ayrı yazılan birleşik kelimeler arkadaşlar. Önemli notlarımızı derledik arkadaşlar. Önemli başlıkları, uyarılarımızı derledik. Evet, sizin için sunuyoruz burada. Birleşme sırasında kelimelerinden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Ha, bakın yani birleşik yazabilmesi için nasıl olması gerekiyor? Kelimelerin her ikisinin ya da arkadaşlar sadece ikincisinin arkadaşlar anlam değişmesine uğraması gerekiyor. Yoksa tabii ki nasıl yazılacak? Yani hiçbiri anlam değişmesine uğramamışsa ya da ikincisi tek bile o anlam değişmesine uğramamışsa arkadaşlar nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Bakın köpek balığı. Evet arkadaşlar, balık anlamını kaybetmemiş. Köpek kaybetmiş değil mi? Ama önemli olan ikincisi. İkincisi kaybetmiş olsaydı o zaman bitişik yazılırdı. Ayrık otu, Arap sabunu, yer elması arkadaşlar örneklerinde olduğu gibi.
Etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik kelimeler, birleşik fiiller ilk kelimesine herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramasa ayrı yazılır. Evet, alt etmek, arz etmek, azat etmek, dans etmek ve benzeri arkadaşlar. Bakın herhangi bir ses olayı olmadığı için ilk kelimesinde nasıl yazılmış? Tabii ki ayrı yazılmış. Çiçek dışında anlamlar taşıyan, bakın genelde renk isimleri oluyor bunlar. Anlamlar taşıyan arkadaşlar bakla çiçeği, bakın renk adı, nar çiçeği, renk, su çiçeği, hastalık adı, ot dışında anlamlar taşıyan ağız otu, barut, sıçan otu, arsenik, ses düşmesine uğramış olan çöre otu ve yazımı gelenekleşmiş olan semizotu, dereotu nasıl yazıyor arkadaşlar? Bitişik yazılıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bunlar kendi anlamı dışına çıktığı için, çiçek anlamı dışına çıktığı için nasıl yazılıyor? Tabii ki bitişik bunlar yazılmış. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Bu önemli bir uyarıdır tabii ki. Semizotu ve dereotu da gelenekleşmiş olarak nasıl yazılıyor? Tabii ki onlar da bitişik yazılıyor. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Yol ve ulaşımla ilgili birleşik kelimeler. Gördüğünüz gibi ayrı yazılıyor. Arnavut kaldırımı, çevre yolu, deniz yolu, hava yolu, karayolu arkadaşlar. Bakın nasıl yazılmış? Tabii ki ayrı yazılmış. Yolları ayırıyoruz. Evet, dış, iç, sıra sözleri oluşturan birleşik kelime veya terimler ayrı yazılır arkadaşlar. Bakın ahlak dışı, çağ dışı, din dışı, gördüğünüz gibi ceviz içi, hafta içi, yurt içi, bakın hafta içi ayrı, dikkat edin. Aklı sıra, bütün sıralar ayrı, ardı sıra, peşi sıra, yanı sıra. Özellikle yanı sırayı soruyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz testlerde gördüğünüz gibi yanı sıra diğer sıralar gibi nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor. Somut olarak yer belirten alt ve üst sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler ayrı yazılır. Evet, yanlış duymadınız. Bakın somut olarak yer belirtiyorsa nasıl yazılacak? Tabii ki ayrı yazılacak. Bakın deri altı, su altı, toprak altı, yer altı. Ama kalkıp şu şekilde değilse yeraltı dünyası, yani ve karanlık işler çeviren adamlar eğer kastedilirse tabii ki bitişik yazılır. Çünkü somut bir yer bildirmiyor. Yani başka bir anlam kazanmış, mecaz bir anlam kazanmış. Yani o da nasıl olur? Tabii ki bitişik olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bitişik yazılan kelimelere gelelim şimdi. Evet. Ses düşmesine uğrayan Birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bakın biri biri bir biri. Burada arkadaşlar ünlü düşmesi meydana gelmiş. İ düşmüş. Kaynana kaynana yine ünlü düşmesi bitişik yazılıyor. Kaynata kaynata bakın ünlü düşmesi bitişik. Ne asıl nasıl yine arkadaşlar ünlü düşmesi ya da ünlü aşılması diyoruz. Ne için ne için. Pazar ertesi pazartesi, sütlü aş sütlü aş. Gördüğünüz gibi ses düşmesine uğradıkları için bu kelimelerimiz nasıl yazılacak? Tabii ki bitişik yazılacak. Evet, gelelim diğer önemli kuralımıza. Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, ses düşmesine, değişmesine veya ses türemesine uğradıklarında bitişik yazılır. Bakın emirdir bu. Burada ünlü düşmesi meydana geldiği için bitişik yazılıyor. Emir etmek, men olunmak, cem etmek, kaybolmak, darp etmek. Bakın bunu çok soruyorlar. Darp etmek B ile yazılıyor. Bakın darp değil, B. Derc etmek, hamd etmek, affetmek, hissetmek, reddetmek örneklerinde olduğu gibi gençler. Peki devam ediyoruz arkadaşlar bitişik yazılan kelimelere. Bakalım sırada neler var? Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. Kelimelerden her ikisi. İşte önemli kuralımız bu. Evet. Bu çok önemli bir kural arkadaşlar. Yıldızımı koyuyorum. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Evet. Kelimelerin her ikisi veya sadece ikincisi anlam değişmesine uğramışsa bitişik yazılıyor. Karnı kara, börülce anlamını kazanmış bakın. Anlam değişmiş. Ayşe kadın, her ikisi tamamen anlamını kaybetmiş. Fasulye demek. Yalı çapkını, kuş. Bakın çapkının kuşla bir alakası yok. Boz bakkal, bakkalın yine arkadaşlar kuşla alakası yok. Karadul, örümcek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Oyun adları 5 taş, 9 taş, 3 taş. Tabii ki bitişik yazılıyor. Evet. Biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım, herhangi, hiçbir, hiçbiri belirsizlik sıfat ve zamirleri de gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur artık değil mi? Yani artık olmaz yani. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Bakalım yavaş yavaş sonuna geliyoruz notlarımızın, videomuzun aynı zamanda. Evet, son sayfamıza geldik. Bakalım ne de var? Ne var? Baş sözcüğüyle oluşturulan sıfat tamlamalar arkadaşlar bitişik yazılıyor. Baş ağırlık, başbakan, başbayan, başçavuş, başeser, başfiyat, başhekim, başhemşire, baş kahraman gibi. Hepsi arkadaşlar, baş öğretmen, hepsi arkadaşlar başsavcı, başrol bitişik yazılıyor.
Ve geldik arkadaşlar son maddemize. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bakın ayak altı, bilinçaltı, gözaltı, şuuraltı, ayaküstü, bayramüstü, gerçeküstü, ikindi üstü, suçüstü, öğle üzeri, akşam üzeri arkadaşlar. Bunlar tabii ki somut yer bildirmediklerinden dolayı nasıl yazılıyorlar? Tabii ki bitişik yazılıyor arkadaşlar. Gençler, sevgili evet TYT, AYT adayları, üniversite adayları arkadaşlar. Lütfen üniversite öğrencisi adayları diyelim. Hepiniz inşallah kazanacaksınız. Tabii ki kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun. Ve aynı zamanda sizden yine rica ediyorum, lütfen kanalımızın yayılması için lütfen paylaşın kanalımızı ve abone olmayanlara tavsiye edin. Peki arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum.